Yepyeni bir videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Solo lane'e Fanny aldım. 3 mid yapacağız. 3 mid kankam, 3 mid. Çağır kanka şunu yanına. Duyuyor mu bilmiyorum da. Duyuyor musun Granger?
Atlas come on.
Atlas AFK galiba ya. Ha geldi geldi, tamam, sıkıntı yok. Şimdi karşının pickleri biraz garip oldu ama iki tane supportları var. Neyse bakacağız artık. Nataları falan var. O yüzden biraz sıkıntı yaşayacağız.
Taşı bize İbo abi.
<laughs> Oğlum Fanny'e de ne bileyim oynarız ya. Şimdi şu red'e gidebilir miyim diye düşünüyorum da red'i almışlar. Şuna gidersem ne olur?
Ben şurada iki olmak için biraz lane ittireyim.
Neyse ben buradan çıkayım. Nata sıkıntı. Biraz geri çıkayım. Ormancı bu şeyde savunma yapmam gerekiyor benim. Nata sıkıntı çünkü. O lan ip kaçırdık. Neyse biraz geri çıkalım. Hatta base'e kadar gidelim. Şu farmı alalım da. Uy lan o çok plak yedim lan. Sattım lan. <laughs> İnfaz yedim ya. İnfaz yedim. İnfaz yemesem. Neyse. Gitmeliydim base'e ya. Nata'nın geleceğini ne bileyim. Nata'ya karşı bayağıdır oynamadığım için. Sürekli banlanıyor. Şu midi bir part itelim. Onlar onu aldı mı? Aldınız mı? Alamadınız. Hatta sen de öldün. Büyük ihtimal. Seni gören yok. Aynen sen de öldün. Bu eli biraz satarak başladık. Önce fitledim sonra taşıdım hesabı olacak galiba bu hesap biraz. Şimdi oradan Nata'yı düşürebilir miyiz?
Granger takip etmedi ki. Geriye boş boşuna 2 kill verdik. Oyun başı.
Nata görünmez olamadı. Nata görünmez olamadı. Saldır. Hadi.
Bir de oynayacağım ben.
Lan oğlum.
Ne mal adamsın Granger ya.
Oğlum kuleyi sen tanklaman gerekmiyordu ki. Lan oy. Ben buradan direkt çıkıyorum. Çık sen de buradan. Benim buff'ım bir part çıksın. Şöyle ormancı savunma yapacağız.
Bakayım nasıl çekti lan o beni içine.
Karşının Kerry'e 2 kill verecek. Kerry bana sıkıntı yapacak ya. Buff'ım çıkıyor. Buff'ımı alayım.
Bana
Lan lan hep kaçırdık. <clears throat> Neyse sorun yok ya. Şu buff'ı ben bir alayım.
Hayırlı İlişkiler ben şurayı.
Yo yo, gelir, sıkıntı yok ya. Şu an bana en çok sıkıntı yapacak Nata aslında. Oğlum Atlas canı göremiyorum lan. Heh. Canı görsem. Geleyim mi aşağı? Nata yukarıda. Fly da yukarıda. Ben şuraya bir part yukarı gideyim. Fly bana çok vuracak ya. Reddy de var ya. Nata sıplıyor galiba onu. Nata'nın supu daha çok sıkıntı ya benim için. Fly'ın ne var? Fly'ın safı var. Mide Lancelot oynar mı? Şöyle biraz bekleyeyim. Şöyle hemen geleyim. Oy. Atlas. Çıktım ben kanka. Oy. Nathan'ın her şeyini aldım kanka. Nathan'ın her şeyini aldım ben. Güzel, Nathan'ın bana.
Aa, güzel atlayamadım.
Şuradan bana bir kana susamış ver. Yoksa bu oyun GG olabilecek gibi durumda duruyor.
Oo, Fanny chill. Fanny nereden çıktı? Kerüs'ten yardı. Kerüs'ten yardı.
Kerry üstten yardı da Kerry'i ben her seferinde tutamam kanka. Sürekli.
Keri çimde çimde çimde.
Nerede? Çimde mi? Yo, çıktı oradan ya. Şu Liu'ya bir uğrarım bir part.
Ben yokum orada, haberin olsun.
Şu kaplumbağayı falan almamız gerekiyor.
Keri sadece lane ittiriyor kanka, haberin olsun.
Ben oraya oynamam.
Beleş farmla kasıyor.
Kanka Kerry.
Adam 2K almış.
Kerry zaten lane ittirerek kasılacak ya. Geliyorum kanka. Oynar mıyız ona?
Dersen oynarım.
Oğlum kill çalma la bari. La kill çalma bari la.
Direkt çalmadım oğlum, enayi.
Oğlum kuleyi de ben tankladım, iyi mi? <laughs> Neyse çıktık güzel güzel. Kerry'nin düşmesi iyi oldu ya.
Allah razı olsun.
Kerry'nin düşmesi oldu. Kajan'ın ultisi de benim için sıkıntı. Aynı şekilde.
Alırsın sen daha ya. Şuraya sana bak da oraya gidiyor bir aşağıdan gel.
Alırım da kanka. Atlas öldü. Atlas buraya çekme. Atlas buraya çekme. Atlas gitti de. Ben şu buff'ı seri alabilirsem oynarım diye düşünüyorum.
Lansa mı geldi? Geliyorum oraya. Oynayacağım. Oynayacağım.
Ya abi şunu oynayın. Bak hiçbir şeyleri yok. Mavimi çaldı ya. Boş boş mavi çaldırdım. Bakayım ben oraya oynayamam. Benim enerji falan yok.
Yine bende kaldı.
Neyse sıkıntı yok ya. Bir part daha geri çıkayım. Kanosamış da bitsin, daha rahat oynayacağım ya. Canımı fullleyeyim.
Şuradan görüş alacağım.
Enerji de sürekli full olması gerekiyor. Çünkü mavimiz yok. O lan yine hep kaçırdım. Bu Atlas'ın iş yapması lazım abi. Atlas'ın iyi oynaması lazım.
Atlas oynuyor, haberin olsun.
Ben şuraya bir gideyim. İp yetmedi.
Yuli'yi de kesemez.
Ya bunları ne bileyim. O adam ben geleyim ya.
Zaten bu kütlere karşı Fanny almak pek mantıklı değil de neyse. Sıkıntı yok. Şöyle biraz geri duralım.
Bir kill bende kaldı. MVP olacağım galiba.
Granger'dan Nata'ya karşı pek etkili bir hero değil açıkçası. İyi güzel ya. Nata'nın ultisini aldım. İnfazını da aldım diye düşünüyorum. Kerry'nin de ultisini aldım. İki tane ulti aldım. Nata'nın susturundan çıkamıyorum. İp atıyoruz. İp atamıyorum sürekli. Eski Nata işte olsaydı daha rahat oynardım diye düşünüyorum. Nerede bu?
Oyna oyna, Nathan'ın canı yok.
Nereye gitti bu? Ha, orada mı? Güzel. Benim mavim yok ya. Mavim olsa. Oyna buna. Oyna buna. Bu istediği hasar çıkartamaz. Güzel, çok güzel. İki tane kill aldım. Yürüyerek iki tane kill aldım. <laughs>
Güzel oyun ya.
Aynen aynen. Nerve, perfect, perfect.
Turtle yapmamız lazım bizim biraz.
Ben şu buff'ımı bir alayım da.
Yardım edeceğim.
Atlas geldi ya. Orman stacklerimi falan toplayayım. Allah'tan bu el arayan yok. Bundan önceki ellerde sürekli arayanlarla uğraşıyordum. Geldin kanka.
Oynayın, ben de geliyorum, ben de geliyorum. Kestin mi? Kesersin, duvar. Duvar duvar.
Abim kill salın lan, adamın peşinden koşuyorum lan. Salın lan, salın, yalvarayım mı? Kill salın lan. <laughs>
Kanka mid gidiyor. Mid'den görüş alacak adamlar. Aha bu orada. Tam bırakmadım şeyi. Kes onu.
Oğlum ultim yok lan. Lan lan lan. Nerede?
Oo, gibi oldu.
Kanka enerji yok ki. Enerjim yok. Ne yapayım? Bir dakika. Neyse o
Rede çaksına pustu.
adam gitti kanka. O adam bir daha tutana aşk olsun. Şu büyü direnci ayakkabısını çıkayım da şöyle umutsuzun da bir art şeyini çıkayım. Şu kaplumbağaya girmiş olabilirler diye düşünürken girmediklerini fark eden ben.
Oynayayım mı?
Aldım onu ya. Kaja'nın fiskesini aldım. Güzel. MS çok diyor Silvan'la.
Oğlum açmamız lazım.
Şimdi umutsuzluktan önce şunun bana bir parçalarını ver de bunlar benim işime bayağı yarayacak. Hem saldırı hızı.
Kaja beni tuttu direkt ya.
Düz vuruş tetikledim.
La oğlum o kuleye oynasanız artık, açın yeter ya.
Kule açıldı ya.
Ya ben öldüm.
Şimdi
Ne anlamı kaldı?
Bu kulede bu pusacak. Kaplumbağayı alabiliriz abi. Bak şu kaplumbağayı görün. Kaplumbağayı görün.
25 kalmış.
Şimdi şurayı bir part içelim. Sonra şu kaplumbağayı alalım. Hatta ben şunu bir part daha keseyim. Oğlum lan.
Lord oldu kanka kapı.
Oğlum oğlum lan oğlum lan.
Çok güzel oynadı. Manyak. Savage.
Hadi abi. Hadi abi. <laughs> Saniyeler içinde pentatan bir Fanny.
Atlas güzel oynadı kanka.
Kanka Atlas'ı Kanosomu çıkmasaydım orada direkt ölürdüm zaten de. Hatta şu buff'umu alayım. Atlas'a da bu arada teşekkür etmeyi de unutmayalım. Kral güzel oynadı.
Oyun bitirdik lan.
Aynen öyle, oyun bitti galiba ya. Bitti mi? Aynen. Güzel oyundu. Gençler bu video da kısa olacak. Şimdiden tekrardan kusura bakmayın. Başlarda biraz kötü oynadık ama sonradan oyunu taşıdım gibi <laughs> düşünün. Zaten direkt oyun bitti. Şöyle hemen hasarı da göstereyim. Bu arada mistik olmuştum zaten. 11 puan da böyle geldi. Hatta geçmişi de göstereyim. Bu video biraz daha böyle bu şekilde hem kendime anlatayım. Şimdi şöyle bir MVP almışız. Dakika kaç dakika sürdü maç? 9 dakika 56 saniye sürmüş. Şöyle 39'luk bir hasar vurmuşum. Gerçekten güzel bir hasar. Ve takımımızda 3 mide çeviren de bir konudan öyle olmuş oldu. Şimdi güzel bir geçmişimiz var. Onu da göstereyim. Oyuna uzun zamandır oynamıyordum. Şöyle geçmişi göstereyim. Bu maçta arkadaşlarım sürekli aradığı için biraz sıkıntı yaşadım. O yüzden onun videosunu çekemedim. Şu maçta da Fanny ile fitledim. Şunların zaten ikisini görmüşsünüzdür. Video zaten onlar. Böyle de bir geçmişimiz var krallar. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak like tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz.